Herkese merhaba arkadaşlar. Dünkü videomuz var. Onu kanala yüklemeyi unuttum. Yarın iki videoda gelecek.
Arkadaşlar merhaba, ben merhaba demeyi unuttum.
Yanımda abim var.
Ve düşmanız. Gacını çıkaracağız sizin. Oo, sen öldün.
Abimin siz boş boş görmeyin.
Niye beni görmesinler? Kayıtta ben seni gösteriyorum ya. Geçen gün jailbreak çektik arkadaşlar. VS yaptık. Hiç beni atamıyor.
Hala kanala abone olmadınız mı? Olun.
Side. B. He's got the bomb. Got camp B. Lead on, sir. Bomb on the ground here. Affirmative. Roger. Roger that. Affirmative. Roger. Double doors.
Şöyle bakalım. Yemişiz. Değiştirelim şöyle şarjörü. Biz gidelim. Şöyle. Biz onları bulacağız. 4 kişi kalmış. Her yerden bizim botlar sıkıyor. Bunları nereden bulacağız? Buradan. Bir de şurada fareyi bir dolaşıyor. Öyle. Bugünkü videomuz bu kadar. Maskeyi takmayı ve dışarı çıkmamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hadi güle güle.